Milletvekilleri, değerli basın mensupları, kıymetli misafirlerimiz, İYİ Parti Grup Genel Kurulu toplantısının 27. dönem 5. Yasama yılı 22. bileşimini açıyorum. Salonumuzu şereflendiren Sayın Genel Başkanımızı sunuş konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Teşekkür ederim. Buyurun. Buyurun. Buyurun lütfen. Buyurun, teşekkür ederim. Sağ olun. Grup toplantımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir yıllık hasret bitti ve nihayet mübarek Ramazan ayına kavuştuk. Ramazan'ı 11 ayın sultanı yapan oruçlarımızdır, ibadetlerimizdir. Cenab-ı Hakk'a yakın olmanın gönüllerimize verdiği huzurdur. Soframızdaki bolluktur. Memleketimizdeki berekettir. Peki bugün bu mübarek ayda memleketimizde ve milletimizde huzura, bolluğa ve berekete dair bir şey var mı? Maalesef yok. Yumurtalı çörek otlu Ramazan pidesinin tanesi 7,5 lira oldu. Sade pidenin fiyatı ise 6 lira. 4 kişilik bir aile sahurda ve iftarda toplam 3 sade pide yese sadece Ramazan ayının pide maliyeti 540 lira. Pidenin yanında yiyeceği zeytini, peyniri, reçeli saymıyorum. Kaynayacak çayı bile saymıyorum. Diyanet İşleri Başkanlığı bu yıl fıtır sadakasını 40 lira olarak belirledi. 40 liranın altına kesinlikle düşülmemesini de vurguladı. Fitre nedir? Bir kişinin günlük normal gıda ihtiyacı. 4 kişilik bir aile için aylık olarak hesaplarsak 4800 lira eder. Bu da aslında Diyanet'in Nisan ayı için belirlediği açlık sınırıdır. Fitre üzerinden hesap ettiğimizde bile açlık sınırı asgari ücretin 550 lira üzerinde, yani bugün asgari ücretle geçinmeye çalışan milyonlarca insanımız açlık sınırının altında yaşam mücadelesi veriyor demektir. Üstelik daha bunun içinde elektrik, su, doğalgaz, kira, giyecek, ulaşım, çocukların okul masrafları yok. Bir yandan danışmanlara, saray eşrafına 5-10 maaş vereceksiniz. Bakan yardımcınıza 314 bin lira maaş vereceksiniz.
Diğer yandan çalışanları, emeklileri açlığa mahkum edeceksiniz. Böyle vicdansızlık olur mu? Böyle devlet yönetilir mi? Yazıklar olsun hepinize. Değerli dava arkadaşlarım. Değerli dava arkadaşlarım, yıllık enflasyon TÜİK'e göre bile %61,1 olarak açıklandı. Bu rakam son 20 yılın en yüksek enflasyon oranı. Sisli zihin sendromundan muzdarip gibi gözüken Nebati Bakan, ışıltılı gözleriyle piyasada işler elhamdülillah iyi dese de Afrika ülkelerinden bile daha yüksek bir enflasyon oranıyla karşı karşıyayız. 39 Afrika ülkesinde yıllık enflasyon %10'un altında. 53 Afrika ülkesinde ise sadece Sudan ve Zimbabwe'nin enflasyonu bizden yüksek. Şu tabloya bakar mısınız? İşin kötüsü gün geçtikçe her şey daha da kötüye gidiyor. Marketlerdeki fiyatlar durdurulamıyor. Pazardaki fiyatlar durdurulamıyor. Maliyetler artmaya, raflar, tezgahlar yanmaya devam ediyor. Çiftçilerimiz yalnız kalmaya, üretimimiz yok olmaya devam ediyor. Milletimizin cebindeki para her gün erimeye devam ediyor. Ama tüm bunlara rağmen iktidar tarafında her şey tıkırında. Sayın Erdoğan'ın keyfi, Nebati Bakan'ın neşesi asla bozulmuyor. Saray sefası memleket yansa bile hız kesmiyor. Bakan yardımcılarının 3 maaşları, danışmanların 5 maaşları tıkır tıkır yatıyor. Üstelik durmak bilmeyen zam furyası da tam gaz devam ediyor.